Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda Meteor üç şöhretine ulaşacağız. Solda case var, iki bin altı yüz elli kredi. üç bine yakın kredi almam lazım ki case'i alabileyim. Ve şöhretimize ne kadar var? Şöhretimize de bin altı yüz kredi var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tam oluyor mu bilmiyorum. Ama büyük ihtimal olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ustalığa göre sıraladığımda Gümüş üç olmayan karakterim yok ve Gümüş üçte almadığım bir sürü karakterin ustalığındaki o krediler var. Onların hepsini tek tek alacağız. Aldıktan sonra işte şu yukarıda iki tane ödül var. Onları falan alırız. Ee, bakalım oyuncu simgesi. Hatta bunları şimdi alalım abi. Oyuncu simgesi. Propes kostümü. Abi yeni kostüm bu. Aa, nice. Ultra Assault Colt güzel. Renk seçenekleri kaldı sadece. Onları da yakın zamanda açacağız. Ee, devamında dükkanda Mecha Phoenix kostüm var. Geçen videoda bunu alayım mı diye söyledim. Hector kardeşim al abi dedi. Alacağım o yüzden. Ee, bunu alacağız. Griff geldi. Bu mücevherli alınacak olduğu için, yani mücevherli de alınabilecek olduğu için bunu almayacağım. Taş e, ona boşuna vermeye gerek yok. Bir de Mecha Edgar kostümü yüz altmış dokuz taşa geliyor. Ya normalde altın Mecha, altın Edgar'ım var. Bunu almaya gerek yok diye düşünüyorum ama belki sonra da alabilir miyim ya? Bilmiyorum. O dursun şimdilik ama Mecha Phoenix'i almayı düşünüyorum bu videoda. Şimdi o zaman hızlıca, çok hızlıca vakit kaybetmeden. Aa, burada bir sürü ödülüm birikmiş. Aa, burada da krediler var. Tamam abi. Olur abi. Peki öyle yapalım. Şöyle yapalım hatta değerli dostlarım, kardeşlerim. Yeni karakter de gelir önümüzdeki sezon. Ben ilk başta ustalıklardan bir alayım. Ustalıkları bir toplayalım. Ya da bunları mı toplayalım? Fark etmez aslında ama topla buradan gitsin baba. bin kredi. Aldık, hayırlı işler. Case için bütün kredileri alıyoruz. Pat, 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 pat. Ee, devam dört bin yüz elli oldu. Al abi, hepsini topluyoruz artık. Star hediyeleri falan ne bulursak alalım. Bu video toplama videosu. Aylardır bekliyoruz zaten. Ne ay oldum bilmiyorum ama bayağı bir zaman geçti diye düşünüyorum. Topla topla, almadığım krediler var, onları da alacağız. Case karakterini aldıktan sonra bu şeyleri açsam yıldız güçleri falan gelir ama neyse, onu biraz geç fark ettim. Önden kalmadı başka şey. Kredi okey. iki yüz yirmi sekiz, altı yüz on üç taşım oldu lan, çok iyi, tamam. E, o zaman başlayalım abi. Aşağıdan başlamak istiyorum, en aşağıdan. Janet'tan şöyle bir Bismillah diyerek üç yüz güç puanı, iki bin altın, iki yüz kredi, hayırlı işler, dört bin dört yüz elli oldu. Kesin abi Meteor üç olacağız. Kesin kaçarı yok. Yeni profilde yapacağız onunla alakalı. bir, iki, yetmiş beş kredi, üç, iki yüz altın, dört, yüz elli kredi. Kaç olduk? dört bin beş yüz yirmi beş, dört bin altı yüz yetmiş beş olduk. Nice. Altın, altın Phoenix diyorum ya. Phoenix.
Tamam, iki bin. Oha, nereye, nereye kayboldu? Hemen boşluğa tıklamışız. Hemen aşağı in. Nerede bu? Oli. Oli'yi alıyorduk en son. Okey. Devam ki. iki yüz kredi daha aldık. Kaç olduk abi? dört bin sekiz yüz yetmiş beş. Nice. İyi gidiyoruz. mister P. Vay be mister P. Hala sen burada mısın? mister P. Evet, mister P'de iki yüz kredisini aldık. beş bin yetmiş beş oldu. Güzel. Meteor üç hiç kaçarı yok. Kaçarı yok. Kesin olacağız. Olmamız lazım. iki yüz, bin iki yüz elli ve yüz elli. Az kaldı. doksan beş bin kupa alacağım o karakteri de alınca. Bayağı kupa kasmaya başladım yakın zamanda. Ee, yüz bine de az kaldı. Bu sezon yüz bin yaparım mutlaka diye düşünüyorum. Frank. Frank'in de kaldı orada kredisi. yüz elli de bunu aldık. Oldu mu abi? Hayırlı işler, alışverişler. Case karakterini beş bin beş yüz kredi vererek sonunda açtık. Nasıl oynandığını bilmiyorum. Görüyordum böyle. Atlıyor, zıplıyor. Bir normal atış, bir bilmem ne falan. beş bin beş yüz kredi alabileceğimi düşünmüyordum ama vallahi billahi aldık. Güzel oldu. Anladım. Şöyle yapalım. Aha, birkaç da göktaşı şöhretine gitti. Abi yirmi üç üç bin altınım var. Hemen. Hemen. Hemen fullleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi hiper şarjdan var bu karakterin. Tamam. Kalan eşyaları, tamam mı? Kalan eşyaları çıkartmaya çalışacağız. Şimdi case'i aldık. Oha, burada yer var. Tamam, al, aç. Ben bunların hepsini açtığımı zannettim. Hadi oradan bir aksesuar maksesuar ver kardeşim. Altın verdi. Hadi oğlum, destansı bin altın. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunları bin beş yüz plus'tan yeni oyuncu simgesi alabilsem iyi. Harika. Ee, tamam. Okey, sıkıntı yok. İyi gidiyoruz. Şimdi meteor şöhreti. Evet, şimdi meteor olabiliriz. Tamam. Artık meteor olma vakti. Aha, Brock altın iki. Ha, sadece şey mi var? Az önce oynadık bayağı. Bir şey değil mi? on numara profil simgesi. Bom ünvanında da az kaldı bu arada. Tamam, random böyle alalım abi. üç yüz güç puanı, iki bin altın, iki yüz kredi. Aldık. Geçti gitti bitti. Tamam. Göktaş şöhreti yükselmeye başladı. Jiang. Hemen alalım bunu da. üç yüz güç puanı, iki bin altın, iki yüz kredi toplayabilsek iyi olacak ama. Tamam. on sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. Güzel. Profesi açtım ya. O çok işe yaradı ya. Profes bayağı iyiydi. yüz elli kredi. on dokuz bin bilmem kaç olduk. Başka yukarılarda Bulunki var almadığım şöhret kredisi. Onu da aldım. Tamam, hiç yeni karaktere falan bakmıyorum abi. Meteor üçü olsun, gerisi kolay. Surge'ü de yaptık zaten. Güzel. Bunun kesin profil simgesini alacağım ünvan yolundan. Başka, evet, Daryl çarpışma testi al. O ünvan yolu bak. Kesinlikle gümüş üç yapın. Yapmadıysanız yapın. Bu ödülleri bir daha tekrar kupa yolundan toplayabileceksiniz çünkü. Kupa yolu mu, koleksiyonlar mı, öyle bir kategori getirecek oyun. Oradan bunları tekrar otomatik toplayabileceksiniz buraya kadar ulaştığımız için. Şimdi bunlar gidecek. Abi son mu kaldı? O profil çok güzel olacak bu arada diye düşünüyorum. Evet. iki yüz kredi. Bitti mi?
on sekiz bin dokuz yüz bilmem kaç. Hemen abi S S alacağız yerlerden. Evet, Mortis'in. Tamam, Mortis alalım. Ve evet şimdi iki yüz krediyi aldık. Tıkladığımız gibi Meteor üç şöhretine ulaşacağız. Tıkladım. Evet. Altın Mortis solda. Ulan biz de ulaştık buraya be demek. Fotoğrafı da çektik. Göktaşı şöhreti üç. Evet, rozetimiz geldi. on numara beş yıldız. Bir de rozetin fotoğrafını çekelim. Tamam, rozeti de aldık abi, güzel. Başka? Abi Meteor üç oldum, oyun bozuldu. Hemen şunu halledeyim geleyim. Tamamdır, oyunu geri yaptık. Artık Meteor üç şöhreti. yirmi bin kredi sonra uzaylı olacağız. Hadi bakalım. Uzaylı gözüküyor mu? Yok. Yok. yirmi bin kredi çok sağlam, nasıl olacak bilmiyorum ama neyse. Ee, bilek gücünü simgeleyen profil simgesi. B G tagınız varsa, bizim topluluktaysanız, olmasanız bile yapabilirsiniz. Bizim profil simgemiz bu. Böyle ee, bicepsini sıkan bir pem kolu. Bizim şeyimiz, simgemiz bu. Şimdi artık her yeri her yeri artık şöyle bir yapalım abi. Magma Mendy'yi çekelim oraya. Şimdi çok şahane olacak orada. Magma Mendy çok iyi duracak. Geriye kalan kredileri e, dursun şimdi. Çok acelesi yok toplamak için. Belki sezon sonunda yine e, ayarlarız, toplarız, moplarız. Magma Mendy nasıl? Baba şimdi on numara. Şuraya da artık bir emojiyi koyalım değil mi? Emoji geldi çünkü. Emoji yoktu. Nerede bizim meteor emojimiz? Şuralarda bir yerlerde. Evet işte burada. Harikasın baba. Bakayım. Aman aman Allah'ım tanrım. Çok. Oğlum bak. Profil harbi ateş ediyor. Yemin ediyorum çok iyi oldu. B S S'de aldık. Atarız Instagram'a. Ee, güzel. doksan üç bin kupa. Yeni case'i de kasacağız dedik. İyi, bence kısa zamanda çok iş yaptık bu videoda. Vallahi billahi. Ödülleri topladık. Şunları topladık. Ha, şu Mecha Phoenix'i diyorduk. Abi bir gün sonra da gidecek ama. Bunu bir tık daha düşünsem mi arkadaşlar? Aslında kostüm çok güzel. Denedim. on numara beş yıldız kostüm. Ama şimdi Phoenix'i oynamıyorum. Belki daha böyle hoşuma giden bir karakter gelse onu mu alırım diye bir düşünmeden edemiyorum. Ama al gitsin abi. Hector kardeşimiz al dedi. Hector'a selamlar. <laughs> Aldık abi, iki yüz doksan dokuz taş gitti. Yeni kostüm Mecha Phoenix. Evet. Bayağı bir rozet geldi. Güzel. Çok iyi. Şunların da bir emojisini. Az öncekinin de sesini alaydık. Atardık. Instagram'a atacağız bunları çünkü. İki tane ücretsiz hediyemiz var. Hadi oradan bir efsanevi patlat. Utandırma bizi. Bir hiper şarj gelse Keyze nerede? O kadar şanslı olamayız. O zaman onu aldıysak abi şu Mecha Edgar'ı da alalım. Bu da yüz... Vallahi verdik gittim. Sağlam indirim yüz altmış dokuz. Gerçekten iyi indirim.
Hayırlı işler. Tamam, o zaman ben bunları aşağı aşağı koyarım. Abi yine ekran gitti. Yine yine ekranımız gitti. Tamam, şimdi geldi. S alınca gidiyor. Mecha Edgar'da. Aman Allah. Taşlar gitti, taşlar. Vallahi taşlar gitti. Yapacak yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Biraz geç oldu ama olsun. Ne kadar taş? yüz yetmiş beş taş kaldı. Abi olsun. Yapacak bir şey yok. Hayırlı işler, alışverişler. Kostüm sayımız kaç oldu peki? Bak o kadar kostüm aldık. Dur bakalım gel. Ee, Ender kostümler. Oğlum ne kadar geldi yirmi dokuz taşlık. yüz yirmi dokuz. üç tane süper ender kostümüm eksikmiş. Öyle otuza yakın otuz iki tane destansı kostümüm eksikmiş. Gizemli kostümün yarısını almışız. Efsanevi kostümlerden de on iki eksik. Yani böyle ultra zengin olmam lazım ya şu benim turuncu mecha boyu almam için. Harbiden. Ee, çizgi film Spike. Sporcu Stu. on iki encimiz var Allah'a bin şükür. Mega Edgar'ımız var artık. kırk dokuz taşa şu ikisini de alırsak. Şu renkleri gelmiş. Başa baş, başa bela Phoenix. Nerede orijinal Phoenix? Şurada mı? Abi en iyi rengi kesinlikle bu. Dedim diğerlerinin ultra zengin olduğumda alacağım. O zaman bir lobiye çekelim abi. Lobiye ne çekeceğiz? Lobiye ne çekeceğiz? Yeni gelen karakter. Phoenix. Phoenix gizemli olması. Gizemli, evet. Gizemliler. Abi iyi oldu ya bunu almam. Harbiden. Evet, ilk karakterimiz bu. Phoenix. Lobide şöyle duruyor. Hayırlı işler. İkinci karakterimiz Mecha Edgar alacağım şimdi. Ama ondan önce çok hızlı altını seçeyim mi? Altın Edgar. Bunu gören abi maçı bırakıyor söyleyeyim. Edgar kostümleri de full olacak da işte şu Tata ve Çöl Fırtınası mı? Hırsız Edgar karıştırıyorum. Evet, Mecha Edgar. <laughs> Vallahi indirimli görünce aldım. Kostüm sayısını artırmak istiyoruz. Ee, Mecha Leon, Mecha koltuğumuz var zaten. Göstereyim, şöyle göstereyim. Mecha koltuğumuz var. Meti kardeşim iki bin taş e, hediye etmişti bize. Çok iyi hatırlıyorum. Oradan almıştık Mecha koltuğu, görün. Şöyle aşağıdan Mecha Colt. Bütün Colt kostümleri var. Challenger'la ajan yok. Abi o zaman niye bütün var diyorsun. İşte tamam, hepsi yakın. E, diğer karakter neydi? Leon. Leon da en aşağılarda. Leon'un mekası var ama renklerini almamışım. Leon kostümleri de bayağı var. Ee, o zaman bütün mekalar var bizde. Artık meka olmayan bir karakterim yok. Hepsini aldık. O zaman sen değerli dostum videoyu beğenmeyi unutma. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsan videoyu beğen. Ee, ara ara kanala video atmaya başladım artık. Ama yayını olabildiğince her gün açmaya çalışıyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal ve bye bye. Bye bye.